Sizce dünyanın en güzel kadını kimdir?
Tabii normal olarak e, benim hanımımdır demem lazım. E, tabii erkeklerin şanındandır.
Süre bitti. Evet, ilk cevabı sizden alalım.
Fakat e, tabii e, ben şimdi bu parlamento hayatımda en güzel kadını size söylesem tam seçim zamanında benim partiden ihraç ederler.
Hiç anlamadık, tamam.
Tamam. <laughs>
on puan veriyoruz size o halde. Evet, ikinci yarışmacımız Sayın Necmi Hoşver, eşiniz.
Evet, eşim.
on puan da size. Sayın Oktay Öztürk.
Öyle bir senin kadar şey değiliz.
Farklı bir cevap verecek kadar cesur olmadığım için eşim diyorum.
İkinci sorumuz. Tarihi seyir içinde beğendiğiniz üç lider kimdir? Süremiz bitti. Evet, şimdi söyleyebilirsiniz.
Yavuz Sultan Selim'i e, beğeniyorum.
Beğeniyorsunuz.
Osmanlı devlet adamlarından, Türk devlet adamlarından. Çünkü bir şeyi var. Dünyada hiç kimsenin söylemediği bir beyti var.
Alalım sizden.
Ümmetimde ihtilaf-ı tefrika endişesi, köşe-i kabrımda hatta bir karar eyler beni. Eğer bunu bir gavur padişah söylemiş olsaydı gökyüzüne yazarlardı. Birincisi o. İkincisi e, Menderes'tir, bir de Kennedy'dir.
Menderes, Demirel ve Tansu Çiller.
Evet. Tansu Çiller.
Ben Fatih Sultan Mehmet, Kanuni Sultan Süleyman ve Alparslan Türkeş diyorum.
Alparslan Türkeş diyorsunuz.
Ha, Mesut Bey ilave etsin.
Bu sorularda herkese on puan veriyoruz. Çünkü herkese göre değişen cevaplar var. Üçüncü sorumuz, hazır mısınız?
Evet.
Hazırsınız. Parlamentoda hanımların yüzdesi sizce kaç olmalıdır ve kadın kontenjanı size göre doğru mudur? Evet, şimdi alabilirim.
Yani kad- kadınlara, yani hanımlara ve kadın haklarına saygılıyım. Evde kadınlara mahkumuz. Dışarıda meclise geliyoruz, o da kadınlara gene orada da mahkumuz. <laughs> Onun için yakında ben zannediyorum ki bir erkeklerin haklarını koruma derneği kuracağım.
Evde öyle, partide de öyle. <laughs>
Bence en az yüzde yirmi olmalı diyorum.
Evet, çok teşekkür ediyorum. on puan veriyorum. Dördüncü sorumuz. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda dünya pop müzik listelerini alt üst ettikten sonra İslamiyet'i seçen, müziğe uzunca bir süre ara veren Cat Stevens, yeni adıyla Yusuf İslam'ın son albümü geçtiğimiz hafta içinde Türkiye'de tam elli bin sattı. Yusuf İslam'ın bu son çalışmasının adı nedir?
İslam müziği galiba.
Evet, evet. Peki.
Son peygamberin iktidarı.
Son Peygamberin Hayatı.
Evet, hayatı.
İlk iki kelime doğru olduğuna göre kabul edelim. Size puan veremiyorum.
Bana vermeyeceksiniz. Evet.
Evet, size veremiyorum. Çok özür dilerim.
Çünkü horondan başka bir şey bilmem ben. Pop müziğinden.
Peki, beşinci sorumuz. bin dokuz yüz doksan bir yılında iktidara gelen D Y P S H P, D Y P C H P koalisyonlarının değiştirdiği Dışişleri Bakanı sayısı kaçtır? Bunlardan üç bakanın adını yazabilir misiniz?
Evet, cevapları alabilir miyim?
altı. Erdal İnönü, Hikmet Çetin, Coşkun Kırca.
Evet, sizden.
Evet, ben e, şey olarak üç ismini yazdım. Sade Hikmet Çetin, Erdal İnönü, Murat Karayalçın.
İnönü, Murat Karayalçın.
Değişik olsun diye.
Yani şeyde iki buçuk ayda bir Dışişleri Bakanı değişti ortalama. Doğrudur. İnönü, Baykal ve Hikmet Çetin.
Fıkra.
İlk turu siz en düşük puanda kapadınız.
Evet.
Bir fıkra anlatabilir misiniz bize ya da bir başınızdan geçen ilginç olayı?
Anavatan Partisi'nin e, Genel Başkan Yardımcısı iken e, uçakla şeye gittim. E, e, Londra'ya.
Londra'ya.
Uçakta e, en önde tabii V I P'te oturduk, V I P kısmında. Ve orada e işte adettir. İktidar Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısıyım. Rahmetli Turgut Özal'ın yardımcısıyım. İşte hostes geliyor, nasılsınız efendim, işte bir isteğiniz var mı, ikide bir. E, kaptan geliyor, efendim hoş geldiniz, nasılsınız? Arkada bir İngiliz ailesi var. O İngiliz ailesi bu dikkat nazarını çekmiş. Hostesi çağırdı. Ben yani onu sezdim çağırdığını. İngilizce konuştular. Ben İngilizceden başka bir şey bilmiyorum, yabancı lisan.
Kimdir?
Orada konuşurken sonra tekrar bana geldi. Dedi efendim arkada dedi bir İngiliz ailesi var, karı koca. Ee, bu Vice President acaba niçin, yani e, başkan yardımcısı acaba niçin şeye gidiyor?
Londra'ya gidiyor.
Londra'ya gidiyor. Bir mahsur var mı söylemesinde? Yok dedim ama aynen tercüme edebilirsin kızım dedim. Ederim efendim dedi. İngilizcen kuvvetli mi? Kuvvetli. Aynen tercüme et dedim. Dersin ki dedim, Sayın Başbakan Margaret Thatcher bir Karadeniz delikanlısı merak etmiş de eşantiyon olarak beni yolluyorlar dedi.
<laughs>
Evet ve e, güldüler.
Fıkrayı olayla bağ, bağdaştırayım. Geçenlerde meclise bir arkadaşım geldi. Yemeğe götürüyordum. Karşıdan da bir milletvekili arkadaşım geliyor. Selamlaşmadan geçtik. Arkadaşım dedi ki insan kendi partisinin milletvekilini selamlaşmaz mı? Ona bir hikaye anlattım. Şimdi bu radar, Samsun'da radar varken Amerikalı bir grup abim memleketinden geçerken, oradan geçerken bir <laughs> tavuğu ezmişler. Tabii alışma, hemen arabayı durdurmuşlar, tavuğu almışlar. Bu tavuk kimin diye orada kahvenin önünde oturan kişilere sormuşlar.
İnsanlar sormuş.
Bakıyorlar, bilmiyoruz bilmiyoruz falan. En sonunda demişler ki muhtarı çağıralım, ona soralım. Muhtarı çağırmışlar. Bu tavuk kimin diye. E, muhtar da almış tavuğu, şöyle bakmış, bu ordunun tavuğuna benzemiyor demiş. Neden demişler. E, orada hiç böyle yassı tavuk yok <laughs> diye cevap vermiş. Arkadaşım onu anlattı. O gördüğün dedim bizden değil. Öyle yassı şeyler yok bizde milletvekiller diye.
Oktay Bey'in bir biz maharetini biliyoruz. Çok güzel saz çaldığınızı duyduk.
Aman efendim, şimdi bu işin üstadlarına hakaret etmeyelim yani. İsterseniz ben bir fıkra anlatayım.
Yok yok.
Fıkra da anlatın.
Yok yok.
Sazı. Biz çünkü sazımızı burada hazırladık.
Bu işi yapın. Çünkü biz kemençe çalacak.
Lütfen bizi kırmayın artık.
Daha ziyade sazdan ziyade söyle yani.
Söyle, evet.
<laughs>
Söyle de dinleyelim.
Bir çift suna beslenir beslenir. Yavru yavru sen ağlama, kömür gözler ıslanır. Ah ben ağlayayım ki belki gönül uslanır uslanır. Eledim, eledim, öldük eledim. Aynalı beşikte canan bebek beledim. Aynalı beşikte canan bebek beledim.
Al.
Büyüttüm, besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare.
Çok teşekkürler. Şu anda meclis gündeminde bulunan yetki yasa tasarısına göre il yapılması planlanan ilçe sayımız kaçtır? Üç tanesini yazabilir misiniz? Bir iki saniye daha süre tanıyalım.
Bende cevap yok. Bir ünye aklımda. O kadar sayı var ki yani bütün kazalar aklıma geliyor. Herhalde hepsi bir vilayet oldu.
Yakında olur diyorsunuz.
Evet.
Evet, sizden alabilir miyiz?
Ben otuz dokuz tane Düzce, Bafra, Ünye, Gebze, Bandırma,
Daha sayabilirim.
Bunların marifeti.
hemen hemen hepsini sayarız yani.
Bunların marifeti ya.
<laughs>
Evet.
Seydişehir istiyor, Alanya istiyor, Gebze istiyor, Bafra istiyor, istiyor da istiyor. İlçelere karşı alerjimiz var.
Genel seçimlere katılacak siyasi parti sayısı kaçtır?
E sen saymayınca biz saymayalım.
Gong.
<laughs> Bir şey aldık on dörtlü.
Evet.
Evet, on dört.
O da.
on dört. Onaylıyorsunuz. Size on puan verelim burada.
Evet.
Parlamentomuzun en şişman üç milletvekili kimdir? İsimlerini rica ediyorum.
En kilolu değil mi?
En kilolu, evet.
Şükrü Yürü var, boydan kazanıyor. Yani vücudu şeysiz değil ama.
Kilosunu göstermiyor diyorsunuz.
Bizim son zamanlarda Rıfat Serdaroğlu hemen hemen <laughs> onlara yetişti. Daha sayabiliriz. Öyle tabii Yusuf Özal var.
Daha sayın.
Ben Necmi Bey'e itaat ediyorum. Ben de bunları sayacaktım.
<laughs> Çok iyi. Üçüncü yarışmacımız.
Efendim tabii bu sayın milletvekillerimizden özür diliyoruz. Böyle şişman da demiyoruz da
Hayır, kilolu dedik,
Kilolu.
kilolu falan şeklinde.
düzelttik çünkü yani
Evet, evet.
Böyle baktığım vakit Işın Çelebi Bey biraz fazla yer kaplıyor.
kilolu.
Kaplıyor.
Latif Sakıcı Bey de e, yürürken böyle yerler titriyor. E, Mustafa Ünaldı Bey de e, bir hayli göz dolduruyor.
Evet, evet. Son zamanlarda iyice aldı o da.
Onlara da katılıyoruz değil mi?
Evet, ben katılıyorum.
Evet, siz katılıyorsunuz. <laughs> Cumhurbaşkanı Sayın Süleyman Demirel'in hafızalarda yer etmiş ünlü sözlerinden iki tanesini isteyebilir miyiz sizden?
Yani yollar yürümekle aşınmaz.
Aşın.
Efendim, bitti mi?
Yok da evet söyleyebilirsiniz.
Dün dündür, bugün bugündür.
Evet, dün dündür, bugün bugündür.
Bugün bugündür.
Evet.
Siz yine ilk aynı.
Yani.
Evet, yollar yürümekle aşılmaz, demokrasilerde çare tükenmez.
Evet.
Evet, o da petrol vardı da biz mi içtik?
Evet, o da var. <laughs> Orada.
Binaenaleyh gibi sor-, sözleri de vardı.
Evet. Evet.
Evet, son sorumuz. Ben biraz şöyle uzaklaşayım. Serpil Yücedağ adı size neyi çağrıştırıyor?
Sizin adınız mı yoksa?
Hayır.
Yok.
Bir milletvekilimiz, bir hostesimizi...
Ha ha. Ha, şu mesele. Ha ha ha.
<laughs> Yok, ben almayayım.
Evet. Evet, tabii. Tamam.
Ay.
Hazır bu soru sorulmuşken açıklar mısınız?
Bana
Nasıl olmuştu bu olay?
yalnız iki şey söylemek istiyorum. Müsaade eder misiniz?
Tabii, lütfen.
Bir hostesin, hostese bir hadise ile bir hostes mağdur oldu diye çıkan haber üzerine Türkiye'de medya, Hostesler Derneği gibi teşekkürler hostese, Türk hostesine sahip çıktı. Bu memnuniyet verici bir hadisedir.
Evet.
Ama her bir merak ettim ki Türk milletini temsil eden bir milletvekili hakarete uğrasa, haksızlığa uğrasa ona kim sahip çıkacak?
Kim sahip çıkacak?
Buna merak ediyorum. Bunu söylemem lazım. Bir. İkincisi tabii bu mesele ortaya atılınca dendi ki işte sille tokat dövdü. Bir. İki, dudağı patladı. Üç yerinde dikiş oldu. Üç, doktor raporu var. Beş günlük galiba doktor raporu var. Efendim ve savcılığa müracaat var.
On gün beni reklam ettiler. Türk medyası. Bir insana reva görülmeyecek derecede hakaret ettiler bana. Anlaşıldı ki sille tokat dövme yok. Anlaşıldı ki dudak çatlama yok. Dikiş yok. Efendim, içeride bir iz var.
Doktor raporu yok.
Doktor raporu yok. Bunun için fazla bir şey söylemeye lüzum yok. Efendim, onun mağdur olduğu bir taraf yok. Ama benim mağdur olduğum taraf ne olacak?
Adalet yerini bulacaktır mutlaka. Efendim hep fıkra anlatıldı. Hiç aklınıza ufacık bir şiir geliyor mu acaba?
Ezeli haktır dadaşım. Ebedi hak kalacak. Duracak durdukça cihan gene mutlak kalacak.
Gene mutlak kalacak. Çok teşekkür ediyoruz. Siz sanıyorum bir şiir okuyacaktınız.
Ne diye? Şu buna, bu şuna, kafiye. Başa taş, aşağı yaş, heye ney tuhaf şey. Kafiye mantığı bu mantık. Hediye sandığı o sandık. Bu mantık, o sandık, ta sandık. Ne yandık, ne yandık. Sorular sordular. Neden çok, niçin yok? Niçini boğarken yatakta bastılar, şafakta astılar. Yok ve çok, çok ve aç. Aç ve tok, tok ve aç. Saklambaç. Kubbeler desteksiz. Türbeler meleksiz. Cübbeler yüreksiz. Heybeler ekmeksiz. Habbeler süreksiz. Tövbeler geçersiz. Kafiye hikaye. Dava tek ölmemek. Bir vatan var vatan. Gitme kal, nefes al. Emir tez, bekletmez. Toprak post, Allah dost.
Yarışma bitti artık ya. Yarışması bitti.
Herkes birinci evet bu yarışmada. Artık puan tablosuna bakmıyorum.
Çırpınırdın Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Çırpınırdın
Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına.
Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem ayağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem ayağına. Sırmalar sarsam koluna, inciler dizsem yoluna. Sırmalar sarsam koluna, inciler dizsem yoluna. Fırtınalar dursun artık, selam
Türk'ün bayrağına.
Çok teşekkürler.
Bu tam bize göreydi.
Evet. Peki.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Buraya kadar geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bundan sonra yine birlikte oluruz seçimlerden sonra. Evet, bu akşam da yarışmamızın sonuna geldik. on beş gün sonra birlikte olana değin. Hepinize hoşça kalın.